Selam herkese. Biz kahvaltımızı yaptık. Şimdi kızımla beraber havuza gidiyoruz. Ama bu sefer uzaktaki havuza gitmiyoruz. Hemen otelin yanındaki havuzlara gireceğiz, şunlara. Burada hem park da var. Güzel olur kızımla diye. Deniz de burada. Öğle yemeğine geldik. Selam herkese. Biz parka geldik kızımla. Havuzun kenarında böyle ufak bir park var. Oraya geldik. Hadi bakalım. Sallan. Hoppa. Öğle yemeğini götürdük Deniz'e. Böyle biraz pilav, makarna falan yedi işte. Ondan sonra odamıza çıktık. Baktık babamız uyuyakaldı. O uyuyunca ben dedim ki odaya hapsolmayalım. Zaten hani saat daha üç. Günü öldürmeyelim öyle. Ne yapalım diye düşünürken Deniz'i parka getirmek geldi aklıma. Burada hemen havuzun dibinde park yapmışlar. Çok güzel. Şöyle. Hop sallan. Hop sallan. Deniz'e park olsun. En çok sallanmayı seviyor burada. Değil mi? Sallanmayı seviyor musun? <laughs> Hoppa. Bugün de böyle bitirdik resmen. Hiçbir şey yapmadık yani, şeye de gitmedik. Denizin oraya da gitmedik. Buradaki küçük havuzların olduğu yerde takıldık. Aman bugün de böyle olsun ya. Tatil zaten böyle bir şey değil mi yani? Oradan oraya oradan oraya koşturunca hiçbir şey anlamıyorsun ki yaptığından. Böyle en azından biraz dinlen. Canın istiyorsa havuza git, istemiyorsa gitme. Böyle daha güzel.
Benim kızım üç gündür, daha doğrusu evet tabii üç akşamdır hiçbir şey yemiyordu. Meğersem çocuk öğle yemeği yemek istiyormuş. Öğlenleri biz hep denizin kenarında olduğumuz için böyle pilav falan yok orada. Hani hamburger, patates kızartması, tost falan var. Hani böyle aperatif. Ondan sonra bugün işte gitmeyince denizin oraya, burada otelin öğle yemeğinden yedik. Orada da pilav, makarna, yoğurt falan vardı. Baktım yedi. Meğersem çocuk ev yemeği yemek istiyormuş. <laughs> Yani üç gündür ilk defa doğru düzgün bir yemek yedi. Karnı doydu diyebilirim. Çok fazla yemiyor tatillerde Deniz. <laughs> Arkadaş buldu kendini. Ne istiyor? Ö ö diyor. Ben de anlamadım. Gözlük istiyormuş meğersem. <laughs> Ama saçın gözünün önüne geldi Deniz. Onu bir düzeltelim mi? Deniz. Şu saçının saçını bir düzeltelim mi? Gözlüğünün önüne geldi. Heh. Tamam. Oldu. Tamam. Tamam tamam. Hadi salladım. Çok konuşma, salla diyor bana resmen. Tamam hadi salladım anneciğim. Evet hazırlandık. Denize gidiyoruz şimdi. Saat dört. Ama olsun, Deniz'in e, genizeti için. Her gün bir kere denize sokuyoruz ya. Şimdi yine dedik ki hani havuza falan gitmedik bugün ama yine de bir genizeti için denize sokalım. Öyle şimdi gidiyoruz. Ne yapıyorsun? Geldik. Ay şuraya her gün gelmesem olmaz. Bayılıyorum sana ama bugün gelemedim maalesef. Yarına, yarına. <laughs> Al. Neler oldu bilemezsiniz. Biz akşam yemeğimizi yedik. Sonra dedik ki hadi biraz dışarı çıkalım, alışveriş yapalım. Çünkü denize sadece bir tane mayo getirmiştim ben. Yani bir tane vardı, bir tane getirmiştim. Bir de mayo bezi bitmişti bugün. Ondan sonra dedik ki hani yemekten sonra, akşam yemeğinden sonra alışverişe çıkalım. Hem mayo bezini alalım, hem işte mayo alalım falan filan. Ondan sonra neyse işte yemeğimizi yedik. Ee, aşağı indik arabamızın olduğu yere. Arabaya bindik. Daha böyle bir iki tur döndü tekerlek. Tır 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 bir ses geliyor. Bir baktık ki arabamızın tekeri patlamış. Hiçbir yere gidemedik tabii ki. Arabayı hemen geri park ettik. Şimdi işte lobiye geldik. Lobiye geldik. Emir servis çağırabilip, yani çağırıp çağıramayacaklarını öğreniyor. Biz de burada bekliyoruz yani. Alışveriş de yalan oldu. Ne yapacağız bilmiyorum. Yarına mayo bez yok. <laughs> Kaldık böyle.
Gel buraya, gel buraya. Ah! Gel buraya dedim sana. Ah! Gel buraya. Ah! Gel buraya, gel buraya. Ah!
Günaydın herkese.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun. Sevdiklerimizle birlikte inşallah sağlıklı, huzurla, nice mutlu bayramlara erişiriz. Biz kahvaltıya gidiyoruz şimdi. Deniz de burada. Şimdi bir kahvaltıya gideceğiz. Ondan sonra dün lastiğimiz yapıldı. Arabamızın lastiği. Oradan da alışverişe gideceğiz. Deniz'in mayo bezi yok. Ona bir mayo bez alacağız. Bir tane yedek mayo alacağız. Sonra bir de terlik almayı düşünüyoruz bakalım. Böyle yani erkenden kalktık. İşlerimize doğru gidiyoruz. Bak bir bana. Bakayım sana. Bakayım senin güzelliğine. Bakayım senin güzelliğine. Hadi gel. Deniz. Biz çıkmıyoruz. Biz çıkmıyoruz. Biz çıkmıyoruz. Oh be, binebildik sonunda arkadaşlar arabamıza ya. Dün akşam bindik. Şuraya kadar gittik, geri baktık, tık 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 bir ses geliyor.
Gece karanlığında da lastiğe hiç bakmadığımız için.
Evet. Meğersem lastiğimiz patlamış. Neyse işte dün e, Emir hemen otelin lobisine haber verdi. Allah'tan onların da anlaşmalı bir lastikçisi varmış. Geldi sağ olsun adam yaptı. Şu an arabamıza bindik ve gidiyoruz çok şükür. Ay çocuğu havuza sokamayacağım. Mayo bezi yok. <laughs> Ya var ama bir tane kaldı. Onu da hani riske atamayız sonuçta. Bütün bir gün var. Deniz de günlük e, kaka yapıyor yani. O yüzden zaten lazımdı. Mayosu falan da hep kirlendi. Hep lavabonun altında yıkadım, tekrardan giydirdim ama yeter yani. İkinci bir mayoya artık ihtiyaç var. İlk defa çıkıyoruz otelden.
Evet, üç dört gün sonra ilk defa çıkıyoruz.
Üç, üç gün, evet. Kızım da arkada. Yine çok fazla bir şey yemedi kahvaltıda. Deniz artık hani artık ben de şey yapmıyorum yani, böyle ısrar etmiyorum yesin diye. Çünkü yemiyor yani. Deniz çok sabah insanı değil. Hani böyle ben mesela sabah insanıyım. Kalkarım böyle oh mis gibi, ne bileyim kızarmış ekmek ararım. Ne bileyim bir haşlanmış yumurta ararım. Hani sıcak bir şey ararım, belki menemen falan. Kahvaltı yapmayı severim yani. Ama Deniz'de hiç öyle bir şey yok. O biraz daha babasına çekmiş. Emir de çok sevmez sabahları kalkıp kahvaltı yapmayı. O yüzden ben de zorlamıyorum yani. Öğle yemeğinde zaten yiyor. O yüzden sorun yok. Gidiyoruz şimdi. Gene gittiğimiz yerde görüşürüz. Tata, Mall of Antalya'ya geldik.
Ama
Otur.
yavrucuğumun kafa derisi yanmış. Bakar mısınız? Kızarmış şurası. Şura beyaz, şurası siyah. Kırmızı daha doğrusu. Alışveriş merkezine geldik ama bugün Kurban Bayramı olduğu için on ikide açılıyormuş. Yani bir saat on beş dakika bekleyeceğiz demek oluyor bu. Şu an bir miktar sinirlendim buna. Mayo bezi başka yerden de alabiliriz ama mayo alamayız başka yerden. Çünkü ebebek zaten kapalı. Mecburen bir saat on beş dakika bekleyeceğiz yani. Biraz sinir oldum. Selam, talihsizlikler üst üste geldi maalesef. Sonunda alışveriş merkezi açıldı. Elsa iki'den mayolarımı falan aldık. Bir tane terlik aldık Deniz'e. Ama e, burada ebebek tarzı bir yer yok alışveriş merkezinde. Hemen yanında ebebek var. Bu alışveriş merkezinden çıkınca hemen yanında ebebek var. Oraya gittik. Orası da saat ikide açılıyormuş. Bir mayo bez krizi yaşandı yani. Sonra biraz E beşten ilerlemiştik ki geri döndük. Çünkü burada Migros olduğu aklımıza geldi sonradan. Geri buraya döndük. Migros'tan mayo bezlerimizi aldık. Ve sonunda çıkıyoruz. Bu arada çıkışı da kaybettim ama böyle yani. Teker bir kere ters döndü mü döner derler ya, gerçekten talihsiz bir sabahtı. Ee, bugün Kurban Bayramı'nın ilk günü olduğu için çoğu yer ikiye kadar kapalı. Biz bunu düşünemedik. Biz de diyoruz ki hani erkenden gidelim, erkenden işimizi bitirelim, erken döneriz otele. Ama maalesef öyle olmadı. Neyse, geç olsun da güç olmasın, sonuçta aldık yani. Hatta riske atmadım, iki paket aldım mayo bez. <laughs> Öyle yani, otelde görüşürüz. Evet, sonunda havuza gidebiliyoruz. Çok şükür bugünümüze. Saat bir buçuk falan oldu herhalde. Olsun, geç olsun da güç olmasın diyorum artık. Bugün de böyle oldu. Yapacak bir şey yok.
Türk gecesi de dokuz buçuktaymış. Siz gidin. Biz kadar gelin. Siz de sıkmasın biz de.
Şey mi, odaya mı? Havluları vereceğiz.
Güzel mi?
Neden bu havluları?
Evet, ebeveyncilik online. Gidiyorum, kaçıyorum, kaçmam lazım. Şu kovaya su doluyor, doluyor, doluyor. En sonunda bir dökülüyor böyle. Bizimkileri ıslatıyor. Telefonumu kaçırmam lazım buradan acil.
Selam. Yine bir aquapark macerasıyla karşınızdayım. Hiç aquaparkta kayışımı çekemedik arkadaşlar bu sene. Olmaz. Şimdi Deniz uyuyor. Uyanmasına az kaldı bu arada ama hemen araya sıkıştırmaya çalışıyoruz şu an. Botla kayacağım. Emir de beni çekecek. Bakalım. İnşallah. Düşmeden, şişmeden. Hazır mısın Emir? Ben çok hazırım.
Deniz. Okey.
<laughs> Okey.
Cepkin. Ne oldu öyle ya?
Gözü şişti kızımın ya. Mikrop kaptı herhalde.
Şimdi, şimdi her derde deva.
Sarımsak istedik şimdi. Mutfaktan sarımsak getirecekler. Süreceğiz böyle. İnşallah şifa olur.
İnşallah. Nazar nazar.
Nazar mı? Nedir bu böyle bilmiyorum yani. <laughs> İyi, çok şükür bugünümüze.
Deniz. Okey.
Son kahvaltımız. Üzgün müsün?
Yok. Her tatil bitişi bir sonraki tatilin planlaması için bir fırsattır. O yüzden bir sonraki tatili düşünmeye başladım.
Ben biraz üzgünüm. Bunları denize yolluk aldım bu arada. Yolda yer diye düşünüyorum. Bakalım.
Evet, tatilimiz bitti ve bu odaya, Aska Lara'ya veda ediyoruz artık. Hadi kızım gel. Saçımı başımı topladım çünkü az önce bir video çektik. Orada da bayağı bir terledim. Zaten Antalya'da çok sıcak. O yüzden saçım başım toplu. Son bir kere bakayım. Bir şey unutmadık inşallah. Çünkü analık biliyorsunuz anneler hep bakar. Bir şey unuttuk mu unutmadık mı diye. İlle bir kere bakılır yani. Bir bakalım şöyle. Tamam ya, bir şey unutmamışız. Artık unuttuysak da canımız sağ olsun, ne diyeyim yani. Evet. Bay bay. Deniz dönerken yine o kapının girişindeki şekerlemelerden kaptı. Değil mi Deniz? <laughs> Öpeyim bir tane. Balım. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Aska Lara'ya veda ediyoruz. Bay bay. Çok üzülüyorum. Gelmesi çok güzel de dönmesi çok kötü ya tatilden. O değil de şimdi akşama ne yemek yapacağım? Asıl mesele o. <laughs> Üzücü bir durum. Evet, Emir geldi ve biz artık gidiyoruz arkadaşlar. Bu video da buraya kadar olsun. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.